Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en ilginç alerjilerinden bahsedeceğiz. Bazı insanların paraya alerjisi olduğunu biliyor muydunuz? Cevabınız hayır gibi duyuyorum. Hapşırma, döküntü ve daha kötüsü. Bağışıklık sistemimiz aşırı tepki verdiğinde neler oluyor? Vücudumuz sürekli olarak çevresine tepki veriyor. Hava soğuyunca kaslarımız bizi ısıtmaya çalışıyor. Acıktığımızda midemiz bizi uyarmak için gurulduyor. Bakteriler veya virüsler vücudumuza girince hücreler onların zararlı davetsiz misafir olduğunu algılıyor. İşte bu son görevi bağışıklık sistemimiz yerine getiriyor. Bağışıklık sistemimiz tüm vücudumuzu kaplayan organlar, hücreler ve proteinlerden oluşan bir savunma sistemidir. Bağışıklık sistemimiz normalde fiziksel sağlığa yönelik tehditleri tespit ediyor. Ama bazen aşırı aktif hale gelerek zehirli olmayan maddelere gereksiz bir tepki de veriyor. Alerjik reaksiyonlar da işte böyle meydana çıkıyor arkadaşlar. Belirli bir gıdaya alerjiniz varsa vücudunuz o gıda maddesini hoş karşılamaz. Muhtemelen ağrı veya rahatsızlık hissedersiniz. Bazı insanların alerjileri sadece küçük rahatsızlıklara yol açarken bazıları da yaşamı tehdit edebiliyor. Daha hafif bazı alerjiler burun akıntısı ve gözlerde şişme gibi nezleye benzer semptomlara yol açıyor. Alerji deyince aklımıza sadece alerjik nezle, kurdeşen, egzema, polen alerjisi geliyor. Gelin hep beraber nadiren de olsa görülen alerji çeşitlerini inceleyelim. bir. Paraya karşı alerji. Bazen madeni paraları elle tuttuktan günler sonra bile alerjik reaksiyon meydana gelebilir. Bu bir nikel alerjisidir. Sonucunda deride kızarıklık, şiddetli kaşıntı ve ciltte lekelenme oluşabilir. iki. Suya karşı alerji. Su alerjisi. Akuajenik ürtiker denilen bu nadir durumda cildine su değen hastalarda kaşıntılı bir kızarıklık oluşur. Su yaşam için gerekli olduğundan ve etkili bir tedavi olmadığından dolayı ancak tıbbi kremlerle yatıştırılabiliyor. üç. Titreşime karşı alerji. Vibratuvar ürtiker, kişinin titreşimli bir harekete kızarıklık, baş ağrısı ve yüz kızarmasıyla tepki verdiği bir durumdur. Bu da ender görülen bir alerjidir. dört. Egzersizlere karşı alerji. Spor yapmaya alerjim var diye espri yapanlar olsa da bazıları için bu durum gerçek. Şiddeti kişiden kişiye değişir. Ama bazı kişilerde sert hareketler anafilaksiye, yani aniden başlayan bir ölüme neden olabilir. Bu alerjiye sahip kişiler tek başına egzersiz yapmamalı ve yanlarında daima tıbbi malzeme bulundurmalıdır. beş. İnsan dokunuşuna karşı alerji. Dermografizm hastalarında vücudun dokunmaya karşı tepkisi o kadar hızlı ki parmağımızın ucuyla bu alerjiye sahip kişilerin cildine yazı yazmak bile mümkün.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Sizce en ilginç alerji hangisiydi? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.